Siz 200 kişi tağutları yıkmak için mi bir araya geldiniz yoksa tağut olup mazlumlara zulmetmek için mi bir araya geldiniz? İnsanların çoğu buna sabredemez. Çünkü bu bir beladır. Her nimetin bela olması gibi. Çocuk bir nimettir. Kadın bir nimettir, değil mi? Mal bir nimettir. Ama insan bunların hakkını yerine getirmezse musibet olur, bela olur ona. Saptırır onu Allah'ın yoluna. Şimdi nice insan da var. Aynı şekilde bulundukları yere, makama ve mevkiye sabredebilecek bir ahlaka sahip olmadıkları için o makamın verdiği sarhoşluk neticesinde saçmalayıp çok komik şeyler yapmışlardır. Ondan sonra kendi değerlerini düşürmüştürler. O adam makam mevki almadan önceki insanların gözündeki yeriyle aldıktan sonraki yeri bambaşkadır. Almadan önce çok saygın bir adamken aldıktan sonra rezil bir insan haline dönmüştür. Niye? Çünkü sabretmeyi bilmiyordur yerinde. Şimdi itaat nefse zor gelir, ağırdır. Bir emire itaat etmek zordur yani. Herkese ağır gelir. Ama inanın imaret alan, emirlik alan insanların işi daha zordur. Onların sabrı daha büyüktür. Onlar kendilerini helak ederler. Niye? Kıyamet günü yaptığı bütün tasarrufatların Allah hesabını verecektir. Hiç kimse yok ki diyor 10 kişi başına emir olmasın. Resulullah orduya da emir koyuyordu. Kendi emirdi ama ordunun başına da emir koyuyordu. 3 kişiyi de yola çıkardığında başına emir koyuyordu. Her şeyde bir emir koyuyordu yani. 3 kişi oldular mı hemen başlarına bir emir tayin ediyordu. 10 kişinin başına emir olan yok ki diyor kıyamet günü elleri diyor şöyle boynuna kilitlenmiş bir vaziyette Allah'ın huzuruna gelir. Ya diyor yaptıkları işler ve ameller hayır ise o bağ çözülür de kurtulur. Ya da diyor yaptıklarının hesabını veremezse, Allah'ın razı olduğu şekilde amel etmediyse cehenneme atılır o şekilde diyor. Yani büyük bir musibet. Hatta bu hadisi okuduğumuz zaman yani dedik ki ben kendi adıma vallahi kardeşim biri var yanımda, dedim ki bırakalım yani bu işi. Hepimiz bırakalım, oturalım evimizde yani. Oturalım öyle kitap okuyalım. Hiç imarete falan girmeyelim. Hiç işitme itaat etmeye girmeyelim. Ama baktım ki bu da şeytanın kandırmacası, çünkü naslar işitin, itaat edin, cem olun hep bunu emrediyor. Ama işin tehlikesini anlatıyor bu hadis.
İşte o olduğu, var olduğu makama sabrı bilmeyen, o makamı başkalarının üstünlük olarak kullanmak isteyen, o makamı kibir için kullanmak isteyen, o makamı insanlara hizmet etmek için değil de kendine hizmet ettirmek için kullanmak isteyen. Çünkü bugüne kadar hep öyle olmuş yani. Nice cemaat liderleri var. Ne var? Adamların 2-3 tane evleri, arabaları, arsaları, çok zenginler. Mesela Türkiye'deki tevhidi cemaat sayın 3-4 tane bana şimdi desem. Hemen aklınızda 3-4 tane vardır söylersiniz. Allah adına yemin ediyorum o cemaatlerin başlarındaki adamların hepsinin en az 2 tane evi var, bir tane arabası var, falan yerde gayrimenkulü var, filan yerde bilmem yatırımı var. Ya da bir yolunda olan ticareti var. Hiçbir tanesini bulamazsınız. Hepsi böyle olmuşlar. Önceden Müslüman olan sonradan mürtet olan adamlar. Onları konuşuyor. Ha şimdi Müslüman olanlara bakıyorsunuz, Allah onları gidermiş. Onlar sahip çıkmayınca yerine başkalarını vermiş. Onlarda bunlar yok. Onlar da sabredemezseler onlar da öyle olacaklar. Onlar da sabredemezseler onlar da öyle olacaklar. Ve onların beraberindekiler de tabii ki. Yani bu sadece onları bağlayan bir tehlike değil, beraberindekileri de bağlayan bir tehlike. 300 kişilik bir cemaat oldunuz mesela. 500 kişi, 1000 kişi. 1000 kişilik bir topluluk. Ama o güce sabredemeyen insanlar ne yapıyorlar o gücü biliyor musunuz? Azgınlaşmak için kullanıyorlar. O güç sarhoşluğa sokuyor onları. Nice topluluklar tanıyoruz. Bir de sakal koymuş, şey gösterecek kendini. Yani biz izzetliyiz, onu gösterecek. Gidelim burada 3-5 adam var mazlum gariban, onu dövelim. Burada 3-5 adam var, ona bilmem ne edelim. He? Gidelim ona artistlik yapalım, laf erkekliği yapalım işte şöyle yaparız, böyle ederiz, bunu götürürüz. He? Siz 200 kişi tağutları yıkmak için mi bir araya geldiniz yoksa tağut olup mazlumlara zulmetmek için mi bir araya geldiniz? Bu insanlar mı sabretmişler makamlarına? Niye şimdi ahlaksız olduklarını anlayabiliyor musunuz bu gibi çevrenizde var olan insanlar? Onlar makama sabredemeyen insanlar. 100 kişi olunca kendilerini bir halt zannediyorlar. Allah bizi düzeltsin.